Arkadaşlar bayağıdır video çekmiyorum. Bir çekeyim dedim. Risk alaraktan yazın bu sıcaklarda makineyi yine doldurma kararı aldım. Bıldırcın yumurtası koydum. Bir de Türkan tavuk yumurtası koydum. Borcum vardı, onlara vermeyi düşünüyorum. Bir de benim Hintlerin yumurtasını koymuştum. Bir de kendi bıldırcınlarımın yumurtasını koyduydum. Bunu Ali kardeşimden aldım. Bunlar beyaz, yani Texas yumurtaları. İçinde benim de 10 tanesi benim. 20 tanesini ondan getirdim. Bakalım hayırlısı inşallah iyi bir çıkım sağlarız. Bunları 4 gün oldu koyalı. <laughs> Gene bir bunları da onun 4. gününde de bunları tekrar altına koyacağım. İnşallah bir sıkıntısız güzel bir çıkım bekleyeceğiz. Nem oranı yüksek, sıcaklar çok yüksek. Makinenin ağzı açık olduğu halde nemi görüyorsunuz. Bu oda gün içinde komple pencere devamlı kapalı kaldığı için nem oranı inanılmaz yüksek ve makinenin kapağı açık olduğu halde nem düşmüyor. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Bakalım hayırlısı hakkımızdan. Amerikana ördeklerimiz. Gitti gitti. Gitti, korkma. Gel. Pis, pis, pis. Pis. Sincap kovalayan kedi. Ve sincap da oradan bağırıyor. <laughs> Ne yapayım ben seni şimdi? Nambur nambur. Yavruları. <laughs> Şerefsiz ya bu da. Bak bak. Ne yapıyorsun lan? Baba baba. Baba kel. Bu da Türkan. İki tane Türkan'ımız vardı. Onlar da büyüdü. Bak bu tam şey olacak. İmparator olacak.
Türkanlar da güzel ha. <laughs> Ama bunlara alıştığıma bak lan, bile öldürürler bana. Peki. Şşş. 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 Ne yapıyorsun lan? Nerede o şerefsiz? Bunlara su vereceğiz. Bunlar da beyazlarımız. Cüceler gitti. Gel böyle, sen girme oraya, girme. Ben sana vereceğim. Acele etme. Küçükler. Kör kızım gene kork. Tabii bir kötü haberim var. Topal kızım öldü. Artık neden öldü bilmiyorum. Demeyeceğim. Büyük ihtimal şeyden öldü. Güneşten öldü. Ama cimcimede de bir sıkıntı var ya. Çözemedim. Yeni fark ettim. Allah Allah. Bu hayvanda ne var ya? Kızım ne oldu sana? Çok sersem duruyor hayvan ya. Dengesizlik var hayvanda. Allah Allah. Harbiden. Ya bir yılan ana unuttum hayvanları. Bir yılan muhabbeti var. Dönüp duruyor. Hiç göremedim ama benim beyaz öldü. Bir tane tavuk öldü. Bugün de bir tane siyah tavuk ölmüş ev sahiplerinin. Ne bileyim. Lan oğlum. Bu var ya, bu büyüyünce beni dövmezse iyi vallahi. İçeri gir. Lan içeri gir. Bak bana vuruyor, bak bak. Şerefsiz. Sıkıntı. İçeride kalın. Ben size su vereceğim şimdi birazdan. Şu hayvanı bir kontrol edeyim ya. Cimcimede bir sıkıntı var, çözemedim. Arkadaşlar işte cimcimede bir sıkıntı var demiştim. Yılanla ilgili bir problemimiz var. Biraz topallıyor, aksıyor. Ufak bir sıkıntısı var, çözemedim. Neden? Aldım eline baktım. Yani yılan sokması mı diye. Pek de bir şey göremedim aslında da. İşte böyle kükürt temizlik yaptım biraz ufak. Ve etrafına kükürt saçtım kümesin. Yılan kükürdü sevmezmiş, kaçarmış diyorlar. İnşallah hayvanlara zarar vermeden yılandan kurtulacağız. Bu arada bak, arkayı açtım kümesi. Bıldırcınlarımız bak buradan hava alıyorlar.
Sarı kızıma da yuva yaptım. Ama yumurtlaması için biraz taş, mineral almam gerekiyor. Onu halledeceğim inşallah. De, bu hayvana ne oldu? Birdenbire ya yılan soksa ya bilmiyorum da sanki bir hastalıktan mı acaba? Yılanın ne işi var arkadaş burada diyeceğim ama gene de olma olasılığı yüksek yani. Kızıma inşallah bir şey olmaz ya. Gel kızım gel, sen de gir gel. Gel. Gelecek mi? Gel. Gel. Gelecek mi? Gel kızım. Abi ne yapayım ben de bilmiyorum ki, şaşırmış kalmış durumdayım şu anda. İnşallah bir şey olmaz hayvanlara ya. Durum bu. Kuşlarımız iyiler. Çok şükür. Şu ikisi elimle büyüttüğüm yavrular. Artık bakmıyorum. Şu ikisi de hastalık esnasında yavru olan yavrular. Bunları da öldürmedik çok şükür. Büyüttük. Limon bir tane çift tepem. Bu benim ayağı sakat olan kızım. Portakalım. Neyse, hayvanı rahatsız etmeyelim fazla. Ya durum bu, inşallah hayırlısı, inşallah bir sıkıntı olmaz. Gerçekten inşallah bu ölmez ya. Hayırlısı hakkımızdan diyelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.